Fener Gol Gol YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Savaşan, inanan, Kanarya'yı asla yalnız bırakmayan büyük Fenerbahçe taraftarı. Söze başlarken hemen hatırlatalım. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bize destek olmak, bu ailenin bir parçası olmak için katıl butonunu kullanarak özel ayrıcalıklara da sahip olabilirsiniz. Bugün masamızda öyle bir isim, öyle bir iddia var ki insanın kalbi yerinden çıkacak gibi oluyor. Ocak ayı transfer dönemi yaklaşırken ortalığı kasıp kavuran o dev söylentiyi konuşacağız. Ballon d'Or sahibi, efsane golcü Karim Benzema Fenerbahçe'de.
Bu sadece bir söylenti değil, bir hayalin kapımızı çalması gibi resmen. Yeni başkanımız Sadettin Saran'ın koltuğa oturur oturmaz kendini kanıtlamak için yapacağı o büyük hamle bu olabilir mi? Hocamız Domenico Tedesco'nun sistemini şampiyonluğa taşıyacak o kilit parça mı? Gelin bu iddiayı enine boyuna tüm gerçekleriyle masaya yatıralım.
Öncelikle şunu bir netleştirelim. Bahsettiğimiz isim sıradan bir golcü değil. Adam bir ikon. Real Madrid'in yaşayan efsanesi.
Kesinlikle öyle. 2023'te Real Madrid'den ayrıldığında arkasında inanılmaz bir miras bıraktı. Tam 14 yıl, dile kolay. Bu sürede bir Real Madrid oyuncusu için rekor olan 25 kupa kaldırdı. 5 Şampiyonlar Ligi, 4 La Liga. Bu rakamlar sadece bir futbolcunun değil, bir kazananın kimliğini ortaya koyuyor. Takıma katacağı şey sadece goller olmaz. Bu kazanma ruhunu, bu DNA'yı getirir.
İşte bize lazım olan tam da bu. Baskı altında ezilen değil, o baskıdan keyif alan, en kritik anlarda sahneye çıkan bir lider. Rakiplerde olmayan o saf kalite.
Aynen öyle.
Ama tabii akıllardaki soru şu. Real Madrid'den sonra Suudi Arabistan'a gitti. Acaba eski Benzema mı? Artık kariyerinin sonu diyenler olabilir.
İşte orada fena yanılıyorlar. Elimizdeki bilgiler çok taze. Bu yılın Mayıs ayında, yani 2024-2025 sezonunun sonunda Karim Benzema, Al-Ittihad formasıyla Suudi Pro Ligi'nde sezonun oyuncusu seçildi.
Vay be. Sezonun en iyisi. İstatistikleri nasıl peki?
Rakamlar ortada. 21 gol, 9 asist, takımını şampiyonluğa taşıdı. Bu, onun sadece bir golcü olmadığını, oyunu yönlendiren, arkadaşlarını pozisyona sokan komple bir lider olduğunu gösteriyor.
9 asist mi? Bir santrfor için inanılmaz.
Kesinlikle. Yani o emeklilik ligi eleştirileri onun için kesinlikle geçerli değil. Adam hala zirvede.
Peki bu formdaki bir Benzema bizim takıma nasıl uyar? Biliyorsun hoca 4-2-3-1 oynatıyor. Yönetimin En-Nesyri'yi göndermek istediği de konuşuluyor. Benzema En-Nesyri'nin yerine bir nokta atışı mı olur sence?
Çok daha fazlası olur, çok daha fazlası. Benzema kariyeri boyunca hiçbir zaman sadece ceza sahası içinde bekleyen bir forvet olmadı. Geriye gelip top alan, oyunu kuran, kanatlara servis yapan, arkasındaki Asensio, Talisca gibi oyunculara alan açan bir yapısı var.
Düşünsene bir an. Asensio ile Real Madrid'deki o müthiş uyumlarını yeniden Kadıköy çimlerinde sergilediklerini, Kerem'in Nene'nin araya yapacağı koşulara atacağı pasları hayal bile edemiyorum.
Aynen öyle. En-Nesyri'den sonra seviyeyi bambaşka bir boyuta taşır. Oyun aklı olarak kıyaslanamaz bile.
Peki siz ne dersiniz? Benzema ve Asensio ikilisi Kadıköy'de yeniden buluşsa ligi domine eder mi? Yorumlara bekliyoruz.
Bu transferin zamanlaması da çok manidar, onu da konuşmak lazım. Yeni başkanımız Sadettin Saran'ın taraftarı bir mesaj vermesi gerekiyor. Ben buradayım ve şampiyonluk için her şeyi yaparım demesinin en net yolu Karim Benzema gibi bir dünya yıldızını getirmektir.
Kesinlikle.
Bu sadece sportif bir hamle değil, aynı zamanda rakiplere verilen bir gözdağıdır.
Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı psikolojik olarak bitirecek bir hamle olur. Maça çıkmadan avlu atarlar resmen. Forma satışları, sponsorluklar, markanın değeri her şeyi tavan yaptırır. Ama tabii madalyonun bir de diğer yüzü var. Maliyet.
Evet, işin en karmaşık kısmı o. Elbette Suudi Arabistan'da kazandığı rakamlar malum. Satın alma opsiyonu yani bonservisiyle almak çok zor görünüyor ama kiralama formülü masada olabilir.
Zaten konuşulan da o galiba.
Evet, Yönetimin Szymanski, Becao gibi isimleri satarak maaş bütçesinde yer açma planları da bu iddiayı güçlendiriyor. Bu Sadettin Saran için büyük bir risk ama karşılığında getireceği şampiyonluk bu riskin kat be kat üzerinde bir ödül olur.
Peki siz ne düşünüyorsunuz büyük Fenerbahçe taraftarı? Yönetimimiz tüm şartları zorlayıp Benzema'yı bu formayla buluşturmalı mı? Yorumlarda Fener Gol Gol ailesi olarak buluşalım, fikirlerinizi yazın.
Bence o riske kesinlikle değer.
Evet, efsanevi bir geçmiş, hala zirvede bir performans, sistemimize mükemmel bir uyum ve yeni başkanımızın en büyük gövde gösterisi olma potansiyeli, Karim Benzema hayali belki de o kadar uzak değildir.
Umarım değildir.
Şunu düşünelim, Benzema'yı transfer etmek sadece gollerimi satın almaktır. Yoksa yıllardır özlemini çektiğimiz o acımasız kazanma kimliğini ve Avrupa'daki saygınlığı geri almak mıdır?
İkincisi, kesinlikle ikincisi.
Fener Gol Gol'den bugünlük bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı sakın unutmayın. Ayrıca desteğinizi katıl butonuyla taçlandırabilirsiniz. Bir sonraki bomba videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.